Hallo, Herr Oktar. Ich freue mich, dass Sie kurz Zeit haben. Mein Name ist Wolfgang. Ich darf Ihnen eine Frage stellen. Ich wüsste gerne, was machen Sie, um glücklich zu sein? Was macht Sie glücklich?
Bak hep insanlar mutluluk, sevgi, güzellik, Alman görüyorsunuz. Onda da bir Mehdiyet ruhu var. Allah kalbine ilham ediyor. Çünkü hakikaten insan mutluluğu araması lazım. Mutluluk dünyanın, kainatın, her şeyin en yüce sahibi, en üstün akla sahip Allah'a yakın olmakta olur. Çünkü kromozomlara, kofullara, atoma, her şeye hakim ve her şeyin bilgisine sahip. Ya muazzam bir güç. Merhametli, sonsuz akıl. Şimdi böyle bir güce ram olup bağlanmak varken kendi kafana bağlanırsan <laughs> ne kadar büyük hata yapmış olursun, mahvolursun. Savrulursun da savrulursun. Ama sonsuz büyük güce, sonsuz büyük akla ram olup bağlanırsan yani en mükemmelini yapmış olursun. En mükemmel yola girmiş olursun. Bunu fark edemiyor insanlar. Büyük belaların içine giriyorlar. Allah'a kenardan bağlanıyor. Ya Allah'a kenardan bağlanılmaz, yine çok büyük hata yapıyorsun. Yani bir ucundan ibadet ediyor diyor ya Allah. Az bir bağlı Allah'a bağlı. Arada sırada aklına geliyor. Öyle olmaz. Allah'la bağın muhkem olarak asla hiç kopmaması lazım. Ve tam bir bağlantı halinde devam etmesi lazım. Çok keskin bir bağlantı. Ya milim santim boşluk bırakılmaması gerekiyor. Çok büyük bir tehlikedir. O zaman her şey mükemmel olur.